Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün Lanetli Bebek yılbaşı özel bölümünü oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz aslında bu oyunu bitirmiştik ancak yeni bir yılbaşı özel bölümü gelmiş ve bugün onu oynayacağız arkadaşlar. Bu tarz videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bakalım bebek son görüşmemizden sonra neler yapmış. Tamam hocam, oynamak istedin, emin misin? Evet eminim. Aha. Böyle film tadında bir video olsun, hadi bakalım. Şu an kapı açılıyor. Buradan bebek mi gelecek? Ne olacak? Ulan bir kurtulamadık şu bebekten ya. Aa, açılıyor kapı. Aha, neler oluyor neler. Hocam şu an çok heyecanlı. Böyle bir ateş. Aha geliyor. Geliyor, oradan geliyor. Yavşak bebek, bak tipe bak, gözlere bak. Lan kaç tane bunlar? Aha, gene aynı yere düştük arkadaşlar. Evet. Oğlum ne oluyor şu an? Bu bebeğin gözleri mi?
Black star.
Tepede siyah yıldız, aşağıda beyaz bahçe. Çocuk kardan yapılmış bir adam istedi.
Child demanded.
Evet.
It was snow.
Tamam. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz biz buradan atlamıştık ve burada kalmıştık en son. Şimdi kar topla ve yuvarlayarak vücut yap diyor. Ne yapacağız? Nerede yapacağız bu vücudu? Nerede yaptığımız önemli mi? Bu kameranın karşısında mı yapacağız? Böyle bunu yuvarlayacağız ve büyüyecek mi bu? Bir dakika. Ha, bunu biz kendimiz şey yapıyormuşuz. Tamam arkadaşlar, şunu şöyle biraz dolaştıralım. Bak kocaman oldu hocam. Şimdi bunu büyüteceğiz, büyüteceğiz. Sonra bundan bir vücut yapacağız galiba. Hop, kocaman oldu hocam. Bence bu idealdir yani. Neredeyse yeterince büyük, tamam. Topla. Tamam hocam, şimdi bunu buraya koyacağız. Evet anladım. Vücut yap. Aha bak, kardan adamı yapıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Kafa gerekli. Şimdi bunu da karda yuvarla hocam. Yuvarla yuvarla. Dur kara gidelim. Şuralara gidelim. Dur aşağı düşmeyek. Aşağı düşmeyelim. Tamam. Tamam, kafasını da yaptık arkadaşlar. Şimdi kafasını da takalım. Hop. Aha ne oluyor lan? Burun çıktı. Şimdi bir atkı al. Atkıyı yerleştirdik. Bir kol al. Dur kolu buraya yerleştirelim hocam. Tamam, bir tane daha kol alalım. Ya saçma sapan. Tamam, şu an iyi oldu hocam bence. Başka ne yapacağız? Şapka. Tamam, şapkanı da takalım. Şöyle bir de şöyle lan. Dur olmadı. Tamam, şöyle şuraya arkadaşlar bir şey de taktık. Gözler. Aa, kömürden de göz yapalım arkadaşlar. Gelin. Bakın kardan adamımızın gözleri de var. Biraz yamuk gözlü oldu ama olsun.
Sonra şöyle şuralara şöyle bir L yazalım. Ya niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum arkadaşlar. İsmimin baş harfini yapıyorum. Lan kartopu git buradan. Tamam hocam, böyle oldu. Reklamımızı da yaptık, tamam. Bir fotoğraf çek. Şimdi fotoğraf çekeceğiz, hadi bakalım. Açılsın önü. Hop tamam, şimdi gene fotoğraf. Lan ne oluyor? Oğlum kardan adamdan bebek çıktı. Lan bize kartopu mu atıyor bu? Bak ben bunun ağzına sıçarım. Hocam al onu. At bunu. Nerede bu yavşak? Neredesin lan? Böyle ağzına atarım bak. Ağzına ağzına atarım. Neredesin? Pislik. Gel buraya gel. Nerede bu? Nerede lan bu? Neredesin pislik, gel buraya. Oğlum. Bak kaçıyor bak bak. Aa aşağı gönderdik bunu. Nerede? Lan! Oğlum. Ne oldu? Isınmak için bas. Dondurdun mu bizi? Ne yaptı? Oğlum bak ağzına sıçarım senin. Vallahi ağzına sıçarım bak. Neredesin sen? Ağzına sıçarım. Neredesin? Neredesin? Pislik. Şuna bir tane daha. Nerede oğlum bu? Aha tamam. Topla hocam. Kafayı toplayalım. Kafayı yerine takalım. Bizle uğraşıyor ya. Velede bak. Hemen şu fotoğrafı çekelim de hocam. Buradan biz kaçalım. Hop çek. Aa bak orada bebek. Bak. Orada. Şimdi ne yapacağız? İçeri mi gideceğiz? Hemen içeri girelim arkadaşlar. Karanlık odada fotoğraf geliştirin. Biliyorsunuz zaten bu karanlık odayı arkadaşlar. Önceki bölümde de yapmıştık orada bir şeyler. Nereden giriyoruz oraya lan? Burası mı? Ah tamam. Şimdi hocam fotoğraf buraya. Oda yeterince karanlık değil. Kapıyı kapatalım. Tamam. Şimdi bunu buradan şeye takacağız arkadaşlar. Buraya takacağız. Kesin bu da farklı bir şeyler görürüz. Bakalım ne çıkacak. Bakalım hadi bakalım. Ne oluyor? Lan bu ne? Oğlum biz böyle bir şey yapmadık ki. Lan bebek ne oluyor? Ha burada bebek. Lan biberona ne oldu? Oğlum biz biberonu... Hay arkadaş mutfak nerede? Bu nasıl bir ev? Bizim ev böyle değildi hocam. Bizim geldiğimiz ev böyle değildi. Bu evin de ağzına sıçmış. Bu ne? Hay arkadaş ya. Ha süt tamam. Hocam gel lan buraya bebek, gel buraya gel. Gel şimdi ağzına sıçacağım senin. Al lan bunu. Tipe bak. Bebeği alt değiştirme masası. Alt değiştirme masası nerede şu an bu evde? Çünkü bu ev farklı bir ev hocam. Burası mı? Ha şurası galiba. Tipe bak, gözlere bak ya. Hiç bak seni zaten sevmiyordum. Şu anda sevmiyorum. Üst katta Noel kıyafetini bul. Üst kata nereden çıkacağız? Buradan mıydı ya? Burası mı lan üst taraf? Bak aa oyun bak değişik şeyler açılmış arkadaşlar oyunda. Böyle değildi. Lan ne oluyor?
Oğlum kapı kilitlendi. Ha Noel kıyafet, tamam hemen gidelim de aşağı şunu takalım. Bak kesin aşağıda değil bak kesin. Ben bebeği tanıyorsam. Aa aşağıda lan. Vallahi bizi yanılttı, gerçekten yanılttı. Tamam bak ne güzel oldun şu an ya. Her Noel'de var bizle uğraşma ya. Hindiyi dondurucudan çıkar, dondurucu. Hemen şu hindiyi dondurucudan çıkaralım. Tamam hocam. Hindiyi fırına koy. Biliyorsunuz bu fırın patlıyor arkadaşlar. Kesin öyle bir şakası var bunun bize. Bak şimdi patlayacak. Sonra biz korkacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, korkuyorum. Kapıya mı bak? Ne oluyor lan? Kapıya nereden bakacağız? Oğlum bu evin kapısı nerede? Burası mı? O ne? Bebek mi lan o? Ne yapıyorsun burada? Pislik. Bakalım kim gelmiş. Aa bize hediye mi verecek? Hadi lan bebek. Hadi mutlu et bizi. Aa! Arkadaşlar bizim dostumuz geldi. Neydi bunun adı? Adını unuttum lan. En sevdiğim arkadaşım benim. Neft, Neft. Neft bize hediye mi verdi lan? Oğlum çok iyi ya. Ben bu Neft'i çok seviyorum arkadaşlar ya. Kurban olurum sana. Hediyeleri ağacın altına koy. Bak Neft de gidiyor. Ağacın altına koyalım. Ağaç nerede hocam? Neft bizi ağaca götür. Hop koyduk. Aa hediyeler var, tamam. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Fırın yanıyor, dur. Yangın, ne yapacağız? Yangın söndürücü nerede? Hah burada. Şunu söndürelim de bu bebeğe güzel bir yemek verelim arkadaşlar. Sonra ağzımıza sıçıyor bizim. Tamam söndü şu an. Lan fırının içine niye giriyoruz? Oğlum fırının içine giriyoruz arkadaşlar şu an. Hocam hiç hayırlı bir yola doğru gitmiyoruz biz. Arkaya mı dön? Arkaya da gidemiyoruz ki hocam. İleri ileri gidelim neyse. Hızlıca gidelim ya. Gene arkadaşlar hiç hayırlı yollara gitmiyoruz ama. Bakalım ne olacak. Lan ne oluyor? Bebek yalvarırım bize kötü bir şey yapma. Bak Noel'de hindimizi yiyelim, televizyonumuzu yiyelim, izleyelim. Lan ne oluyor? Gelme. Ne oldu? Hindiye ne oldu bizim? Hindi bebek mi oldu? Anlamadım ben şimdi. Ya ne güzel hindi yiyecektik. Aa hindi tamam. Hindiyi masaya koy. Ulan neler yaşadık? Hala bize şey diyor, hindiyi masaya koy. Koyalım, nereye koyacağız? Koy. Aa Neft de orada. Bebek de burada. Biz de oturalım bari. Hadi bakalım. İki baş köşeye biz oturduk arkadaşlar. Neft de yanımızda. Ne oluyor lan? Çorba iç. İçelim hadi. Kardeşim kaşık yok mu? Lan! Komik mi bu? Komik mi? Yılbaşında burada oturmuşuz hep birlikte. Yaptığın şakaya bak ya. Bu ne lan? Fare mi yiyoruz? Hayır.
Çok iğrenç, çok iğrenç. O fareleri yemeyelim ya. Yemeye devam et. Hocam yeter ya, ben doydum, bu kadar yeter ya. Hindi yemeyecek miydik? O ne? Tavşan mı yiyoruz? Onu yiyemeyiz. Ne sen ye onu. Yemeye devam et. Bak emir veriyor bir de bize ya. Şuna bak, tavşanlardan şiş yapmış arkadaşlar ya. Aha kara kedi de geldi. Mis gibi hocam. Tam ekip toplandı. Agalarla yılbaşı kutlamacı. Ne oluyor şu an? Yemeğini bitir. Bu ne? Biberondan süt mü içeceğiz bir de? Ya bebek gerçekten bizle alay ediyor. Gerçekten alay ediyor bizle. Tipe bak, gözlere bak. Lan Nevte ne oldu? Oğlum Nevte ne yaptın sen? Nevte ne yaptın sen? Yavşak. Pislik ya. Ne güzel yemek yiyorduk burada. Ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor arkadaşlar? Ne oldu lan böyle? Biz bebeğin yatağında mıyız? Oğlum biz mi bebek olduk? Ne oldu? Aha uyandık gene. Hop. Bu ne böyle, bir havuz gibi bir şeydeyiz. Havuza mı atmış bizi ya? Bir sürü kardan adam var etrafta. Ha bizim yaptığımız kardan adam bak bu. Bu bizimki, buradan tanıdım. Yemek odasına geri dön. Gidelim bakalım. Bunlar ne böyle ya? Etrafı oyun parkına çevirmiş ya. Bu çocuğun anası babası yok mu arkadaşlar bu arada? Kilitli. Neft nerede lan? Lan bu ne? Siz ne ara geldiniz? Tiplere bak. Benim yaptığım kardan adam ne güzeldi. Bunların yaptığı kardan adam çok kötü. Lan! Çok komik. Gerçekten çok komik. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Allah aşkına ne oluyor ya? Bebek gelsin ya. Ben bebekten o kadar korkmuyorum da diğer şeylerden çok korkuyorum. Kayıp hediyeleri bul. Nasıl bulacağız acaba? Nasıl bulacağız kayıp hediyeleri? Nereye koydunuz kayıp hediyeleri? Her türlü şey yapmış olabilir kayıp hediyelerle. Acaba nerede kayıp hediyeler? Aa burada bir tanesi. Arkadan bir şeyler geliyor, bir şeyler geliyor. Bebek hediye istiyor. Lan nerede bebek? Nerede? Tipe bak ya, gene tahtına oturmuş. Al. Al hediye. Ne oluyor? Verdik hediye. Daha ne istiyorsun? Nevt'den vereyim sana. Neft korkuyor ya. Korkuttun Nevt'i. Neft yardım et bize ya. Gözünü seveyim ya. Ha şurada da hediyeler var. Bunları da alalım. Lan! Hocam çok komik, çok komik. Gerçekten çok komik. Deprem oluyor, deprem oluyor. Oyunda deprem oluyor şu an. Hocam ben yavaştan altıma sıçmaya başladım, artık bitsin yani. Yılbaşı eğlencemiz bu kadar. Ne oluyor? Daha neyin hediyesini istiyorsun? Daha neyin hediyesini istiyorsun sen?
Tüm kapılar kapandı zaten. Burası da mı kapalı lan? Burası da kapalı. Üst katta mı acaba? Dur üst kata bakalım bir ya. Aha bir şeyler geliyor. Kar topu yuvarlanıyor. Burada mı hediye? Nerede bu hediye? Kitap verelim hediye olarak, olmaz mı? Şarteli indirdik ama. Oğlum buralara biz hiç gelmemiştik bu arada. Aa bu hediye de burada, tamam. Oğlum ne oluyor? Direkt aşağı atlayamıyor muyuz ya? Uf, çok gerildim. Vallahi çok gerildim arkadaşlar. Çok gerildim. Lan! Korkmadım ki. Korkmadım. Korkmadım. Hemen şu hediyeyi alalım. Hediyeyi alalım bak. Hediye kaçacak bizden. Gel lan buraya. Al. Heh tamam. Başka istiyor musun? Ya daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun ya? Tipe bak, şu gözlere bak. Neft burada korkmuş zaten. Bu ne böyle ya? Kar topuyla. E oğlum her yol kapandı. Burası mı açıldı sadece şimdi? Şimdi burada hediye nerede acaba? Lan! Abi sürekli bir şey oluyor ya. Sürekli bir şey oluyor oyunda. Çok gerildim. Artık bu son hediye olsun. Bak daha fazla hediye isteme. Bu kadar hediye yeter. Çok şımardın sen. Çok şımarık bir çocuk oldun, yeter. Şu gözlere bak. Az mutlu ol ya. Ah sonunda mutlu. Hediyeler aç. Bu ne? Balon mu? Bu nasıl bir hediye? Şunun kafa... Aa! Aa! Şunu vuralım vuralım hocam. Her yerine her yerine sık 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 sık, kafaya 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 kafaya. Oh keyiflendim. Biz de uğraşıp duruyordu. Bunları ne yapacağız? Tipe bak, tipe bak. Böyle kafadan sıkarlar. Bunu da açalım. Bu ne? Aa! Bunun kafasına... <laughs> Çok iyi, çok iyi. Vur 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 kafaya kafaya. Sen bize uğraşıyordun öyle yavşak yavşak. Böyle ağzına sıçarlar senin. Bebeği yatağa koy. Yatak nerede? Oğlum bu ne böyle? Her yeri kar topladı zaten. Şuraya bak. Evin ağzına sıçtın ya. Neyse şuradan yukarı gidelim de şunun tipe bak. Şu tipe bakar mısınız arkadaşlar? Evlat olsa sevilmez bu ya. Geç. Son hediye. Son hediyesi ne? Bu ne? Al. Bu Nevt'in mi? Dur bunu Nevt'e vereceğiz galiba. İnşallah bize kötü bir sürpriz yapmaz Nevt'le ilgili. Lan! Oğlum Nevt'e ne oldu? Ya ne olur Nevt'e bir şey olmamış olsun ya. Ne oldu lan? Lan bebek ne yaptın? Nevt'e ne yaptın? Korktum. Vallahi korktum. Şuna bak, her yerde kardan adam. Oğlum Nevt'e ne oldu ya? Bak tipe bak, orada bakıyor bize ya. Pislik ya. Ne oldu? Bitti mi? Bu kadar mıydı?
Herhalde bu kadar değildir ya. Bu kim lan? Onu neden buraya mı getirdin? Biz mi getirdik? O adam kimdi bu arada arkadaşlar? Oğlum ne oluyor? Bu sefer değil. Biz miydik lan o yoksa? Yok biz değilizdir. Aa bitti lan. The Baby in Yellow son bir çılgınlık için geri dönecek. Acaba o ne olacak? Onunla oynarız arkadaşlar. Siz yorumlarda yorumlarınızı belirtin ve videoyu beğenin. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Bugün Lanetli Bebek oyununun yılbaşı özel bölümünü oynadık. Ben oynarken çok eğlendim arkadaşlar. Bence güzel bir bölüm oldu. Son bir bölüm daha gelecekmiş. Eğer onu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.